Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar hgvtrade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da hgv kripto, hgvtrade kripto bölümü. Burada da analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine 3 coin'i bir videoda size inceleyeceğiz. Anlatmaya çalışacağız. İlk defa izleyen arkadaşlara tavsiyem ve naçizane ricam, lütfen dünkü Bitcoin, Ethereum ve Ripple videomuzu izleyin. Çünkü videoları basamak basamak, yani üzerine koya koya size aktarmaya çalışacağım. Nasıl ki küçüklükte dört tekerli bisikletle başlayıp daha sonra iki tekerini çıkarıp hız yapmaya başlıyorduk. Bu videolarda şeyin yani bir zincir olarak size çok şey katacak. Bu yüzden lütfen ayrı ayrı videoları izlemeyin. Bir önceki videoyu da izleyin. Orada ayrı bir anlatım, ayrı bir fikir sunacağım. Burada üzerine bir şeyler koyacağım ve size en iyi şekilde bunların yardımcı olacağına eminim diyebilirim. Çünkü şüphem yok. Şimdi saatliği aldım. Dogecoin ilk istek ve popüler olan coin'imiz. Şimdi dünkü anlattığım videoda trade position'lar üzerinden bir anlatım yaptım. Trade position çalışması yaptım. Kısaca burada da özetleyeyim. Şimdi burada bu aradaki boşluğu zaten birazdan hemen size anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar, burada ne dedik dün? Benim bir trade position'ımın kırılımı bana bir üst trade position'ımı gösteriyor. Yani sell position olarak da, pardon, buy position olarak da hemen örneğini vereyim. İlk defa izleyen arkadaşlar için tekrar olsun. Yani şu şekilde arkadaşlar, bizim stratejimiz burada trade position'lar üzerinde. %1,5 aşağı, 1,5 civarı, 2 de olur. Bu size kalmış. Stopumuzu koyarak trade position kırılımında pozisyon alıp bir üstteki trade position'da pozisyonumuzu kapatmak. Sell position açan arkadaşlar için de aynısı geçerli. Bakın, trade position aşağı kırılımı size bir önceki, bir sonraki trade position'ı gösteriyor arkadaşlar. Bu bizim stratejimiz idi. Kısaca dünkü videoyu izleyin. Bitcoin, Ethereum, Ripple tekrar tekrar edeyim. Şimdi burada gördüğümüz, tamam, bu trade position kırıldı yukarı. Diğerini gördü. Bu da kırıldı. Şimdi burayı görecek mi? Ha, işte burada arkadaşlar. Burada ben hemen Ghost Fibo uzun vadeyi atıyorum ve bakın ikisinin arasında çıkıyor zaten. Şimdi bu nedir hocam? Şimdi Ghost Fibo uzun vadeyi ilk önce şöyle anlatayım. Buradaki direnç ve destekler arkadaşlar çok kuvvetli direnç ve destekler olarak karşımıza çıkar. Yani biz buradaki trade position stratejimiz, bir trade position'ın kırılımı diğerine gider stratejimiz burada işe yaramaz arkadaşlar. Yani şöyle yaramaz. Yaramaz derken burada ben karşısına trade position'dan sonra karşıma uzun vade bir karar bölgesi direnç çıkarsa ben burada kesinlikle take profit yaparım. Niye yaparım? Çünkü burası geçilmesi çok zor ve güçlü bir bölge. Zaten bakın burada fiyat nasıl gitmiş gelmiş, gidememiş, kalamamış. Yani burada bocalamış, adı üstünde karar bölgesi, karar vermeye çalışmış. Bu yüzden buradaki stratejimiz şu olur. Bu trade position'ın kırılımında ben kesinlikle karar bölgesinde take profit yaparım. Ya hocam yaptık, nasıl devam edeceğiz? O da şöyle. Karar bölgesinin üstünde kapanışlar ararım arkadaşlar. Ben buna 2 veya 3 kapanış diyorum. Buna dikkat edin. Bu kapanışlardan sonra burası benim destek bölgem olur. Neresi? 0.36 286 karar bölgesi benim destek bölgem olur. Bundan sonra ne kovalarım hocam? Ne yaptık? Burada pozisyona girdik mi? Alt trade position'da 0.35 857. Karar bölgesinde take profit aldık, cebimize koyduk 0.36 286. Kapanış bekledik, kapanış gözlemledik. Kapanıştan sonra burada pozisyon aldım. Yani bu hemen üstü olur, burası olur. Fakat şurası olmasın arkadaşlar. Bu bizim sistemimize göre, bana göre anlamsız. Onu da anlatacağım.
Burada pozisyonu açtınız arkadaşlar. Burada işte diğer trade pozisyonu zorlayabilirsiniz. O da neresi? 0.38 754 olur. Bunun da buy position'la hemen bir örneğini göstereyim size. Bu da farklı bir fikir veriyor çünkü daha şema olarak, şemalı anlatım olarak size bir fikir verebilir. Yani burada görüyorsunuz risk ödül oranı 5.38, 5.5'a yakın, gayet iyi. Ne dedik? Tekrarlıyorum. Kırılımı trade position take profit yaptım. Üstünde kalıcılık sağladıktan sonra diğer tek trade position'a zorladım. Şimdi bir de bugün orta vadeyi de üzerine ekleyeceğim. Yavaş yavaş koyuyorum ki hepsi birden açarsam kafanızın karışabileceğini düşündüm. O yüzden kafanıza karışıyorsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Çekinmeyin. Şimdi orta vade direncimi de koydum ben arkadaşlar. Ne dedik? Karar bölgesi üzeri, yani tekrar işaretleyeyim, takibi kolay olsun. Karar bölgesi üzeri kalıcılık bekledim. Kalıcı olduktan sonra diğer trade position'ı zorladım. Çünkü buranın zaten bir kırılımı vardı. Şimdi buradan sonra diyelim ki fiyatımız buraya geldi arkadaşlar. Buradan sonra ne yapabiliriz hocam diye soran arkadaşlarımıza hemen onu da anlatmaya çalışayım. Ben zaten buraya geldim, bir kere take profit yaparım. Cebime bir karımı alırım. Sonra ne yaparım arkadaşlar ben? Stopumu kar aldığım noktaya çekerim. 0.38 754'e ve bir üst trade position'ı zorlarım. Yani mantığım benim bu. Stopumu kar aldığım yere çektim. Böylece hiçbir kaybım olmayacak. Fiyat aşağı gelip burada kapanış yaptığında zaten stopum patlar. Ben zaten şu marjı almış olacağım. Fiyat yukarı giderse zaten şu marjı ben aldım. Fiyat bunun da üzerine gitti. Ekstra üstüne bir de bu marjımı alırım. Allah bereket versin der. Bir sonraki işlemime bakarım. Şimdi Doge'de görüntü bu. Rakamları not edebilirsiniz. Hemen Doge'nin üzerine Chainlink var. Chainlink grafiğimizi açtık. Burada da şimdi şöyle yapalım o zaman. İlk önce bir uzun vadeyi açalım. Fiyat buraya yakın mı değil mi uzun vadelere bir bakalım. Şu an yakın değil. O yüzden bunu kaldıracağım birazdan. Ama uzun vadenin önemini de size burada gözüme çarptı, göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar nasıl bir destek olmuş. Yani Boşuna uzun vade demiyoruz. Bunlar önemli destek ve dirençler. Bunları gördüğünüz yerde mutlaka not edin. Mutlaka not edin. Yani fiyat buralara geldiği zaman veya buralara geldiği zaman buralarda bir dikkat mutlaka. Bunlar önemli. Şimdi fiyatımız zaten burada marjlar şu an yakın olmadığı için ben kaldıracağım uzun vadeyi. Size kısa vade trade position ve orta vadeyi açacağım. Ve bunların üzerinde stratejimizi konuşmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar bir de aklıma gelmişken söyleyeyim. Yapılan hatalar, yani sürekli bir işlem yapma isteğimiz var. Yani sürekli ben her an işlem yapayım, her an para kazanayım. Şimdi mesela burada mesela şu an pozisyon açmak isteyen arkadaşlara ben bekleyin derim. Niye? Ya ben illa pozisyon açacağım. Burada pozisyon açarsan ne diyoruz? Zaten trade position'ın üstte kırılımı diğer trade position'ı gösteriyor diyor. Senin burada işlem açıyor olman lazım. Sen bu pozisyon için geç kaldın. Burada işlem açma derim şahsi olarak. Bekle. Ya önemli değil yani. Sen burada işlem açarsın, fiyat buraya gelir. Can sıkıcı olur. Bekleyin arkadaşlar. Sabır çok önemli. Yani burada peki hocam nerede ben açacağım? Ben acele pozisyon açmak istiyorum. Tamam. Burada ne var? Bir sonraki fırsatlar bitmez. Bir sonraki trade position'ım var benim burada. 40, 84, 57. Bekle kırılımını. Bekle kırılımını. Üzerinde bir iki kapanış gör. Bir iki kapanış gör. 3 gör. Daha sağlıklı olur. Gir pozisyona. Diğer trade pozisyonu zorla. 43, 54, 350. Fiyat aşağı geldi. Koy 1.5 stopunu girdiğin yere. 2, %1.5, 2. 1.5 zararla en kötü ihtimal çift pozisyonu. Tam tersi için de bu geçerli. Diyelim fiyat buradan bu trade position üstünden aşağı kırdı. Yine burayı görecek. Yani onun için diyorum destek direnç trade pozisyonlara uyun. Ya aralarında veya yakınlarında alım, yani hele ki iki trade position arası şurada alım satım kesinlikle yani benim mantığıma aykırı. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Çünkü şurada yapılan bir alım geç kalınmış bir alımdır. Ben şurada alırım. Burada hadi diyelim yukarı gitti. Senin kar marjın 1 iken yarıya düşecek.
Aşağı gidersen panik olacaksın. Nerede, burada nerede satacağım? Eğer burada stop olmaya kalkarsan senin 1.5 dediğimiz stop burada yarıya çıkacak. Bayağı paran gidecek. O yüzden disiplin ve sabır çok önemli arkadaşlar. Şimdi burada benim gördüğüm zaten burada bir trade position kırılımı olmuş. Bu buraya gidecek, hatta gitmiş de diyebiliriz. Yani bu hareketini tamamlamış veya tamamlamasına çok az var. O yüzden bu tren bence son durağa ulaşmak üzere. Buradan sonra ne yapılabilir? Bu trade position kırılırsa yukarı, yani 40, 84, 57 üzerinde kapanışlar gelirse koy stopunu 1.5-2'ye, bir üst orta vadeyi ilk olarak zorla, garanticiysen. Take profit, kar al, stopunu yine buraya çek, yani 42-43'e. Ne tam hareketi kovala, yani ne diyorduk? Bir trade position'dan diğer trade position'a bu hareketi kovala. 43, 54, 350'yi kovala. Hiç sıkıntı değil. Bunu bir de hemen alla göstereyim. TradingView'un bize sağladığı faydalardan. Şöyle yapacağım. İlk önce demek istediğim arkadaşlar şuydu. 40, 84, 57'nin yukarı kırılımında 1.5-2 size bırakıyorum stoplu. Bu orta direnci, orta Ghost orta vade direnci zorla. Bu işlemi tamamladın mı? Hemen şunu yapıyorsun. Stopunu da buraya çekiyorsun. Bu sefer 1.5'ta da değil. Burayı zorluyorsun bu sefer. Yani kısaca kırdı mı? Geldi buraya. Aldım. Karımı cebime koydum. Burası cepte. Ne yaptı? Üstü de zorlayacağım. Tekrar burada pozisyona girdim. Burayı da aldım. Bu karı da cebe attım mı? Attım. Ne yaptı bana? Tam tur. Olumsuz harekette diyelim. Burayı aldık. Üste gitti. Ve fiyatımız stop oldu. Ben hala zaten şurada kârdayım. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden stop, destek, direnç ve strateji bizim her şeyimiz ve disiplin. BitTorrent'e geçeceğim arkadaşlar. O da yoğun istek almış. Burada da size basit anlattığım stratejiyi tekrar anlatmaya çalışacağım. Hemen ilk önce uzun vadeyi açtım. Niye? Güçlü destek dirençler fiyatım yakınındaysa önemli. Buralarda boğuşacaktır. Bakın. Bakın ne kadar zorlanmış geçmekte. Geçtikten sonra nasıl bir destek almış. Bu gerçekten önemli. O yüzden bunu es geçmeyin. Hatta ilk başlarda mutlaka açın bir bakın. Fiyat yakınlarında mı? Burada yakınlarında. Benim dikkatimi çeken 0.007 09. Burası şu an kuvvetli destek bölgesinde arkadaşlar. Kuvvetli destek bölgesinde. O yüzden bunu açık tutacağım. Üzerine de orta vadeyi ve trade position'ı ekleyeceğim. Şimdi ne dedik? Her zaman destekte al, dirençte sat kısa mantığımız. Benim gördüğüm arkadaşlar burası güzel bir destek olmuş. Bu ana desteğimiz 0 0 0 709. Şimdi bu destekte desteğin üstünde kapanışlar, yani ben şurada mesela görüyorum. Destek almış, aşağı vermemiş, hiç vermemiş. Yani benim burası sağlam destek olmuş. O yüzden bu sağlam desteği gördüğümde ben bir üst dirence pozisyon açarım. Zaten burayı da bakın görmüş. Ne dedik? Trade position'ın yukarı kırılımı diğer trade position'ı bize gösteriyor dedik. Bakın yani geçmişte olanları konuşuyorum, olmuş. Görmüşüm burada. Şimdi diyebilirsiniz ki buraya gitmiş geri gelmiş. Ben ne dedim? Trade position'ı kırdığında stopunuzu çekin dedim. Buradaki düşüşte %1,5'luk bir kayıba karşılık zaten burada çok büyük bir marj almış olacaksınız. O yüzden bu stratejide kaybetme lüksünüz yok ama kurallara uyarsanız. Burada ne dedik? Sell position hep buy buy diyoruz. Burada sell position açan arkadaş burada da aldı zaten. Bir trade position'ı burada aldı. Şimdi şu anki fiyat üzerinden konuşalım. Şu an ne dedik? Destek direnç arası ben alım satımı mantıklı bulmuyorum. Stratejime benim uymuyor, kafama yatmıyor. Siz de elinizden geldiği kadar destek direnç rakamlarına uyarak alım satım yaparsanız çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu zaten zamanla disiplinli olursanız bunu zamanla anlarsınız. Şimdi burada konuşacağım şey benim altta bakacağım nokta, bölge diyeyim daha doğrusu. Kesinlikle desteğim benim burası. 0.00709. Burası kesinlikle önemli destek. Bunu not alın, unutmayın. Fiyat buradan gelip defalarca altına sarkmasına rağmen kapanamamış. Destek almış ve tekrar geri yönlü hareket etmiş. Yani benim fiyatım buralara gelse bile buradan destek alıp tekrar yukarı yönlü bir hareket yapması mümkün. Şimdi yukarı yönlü harekette peki nerede pozisyon alınabilir? Bir kere illa ben buraya geldiğimde destekte pozisyon alacağım diyen arkadaşlar için şunları bir kaldırayım.
Yani burada tutunduğunu görebiliyorsam çek yine stop. Stopsuz işlem asla yapmayın. 1.5 2 bu bölgenin altına stopunu koy. İlk trade position 00720'yi zorla. Trade position yukarı kırıldı mı? Kapanış gördün mü? Ne dedim? Bir sonraki trade position. Bu da neresi yapar? 00738'i zorla. Stoplarınız nasıl gidiyor? Tekrar ediyorum. Buraya aldınız arkadaşlar, değil mi? Burada take profit. Stopunuzu buraya çekiyorsunuz ve işleminize devam ediyorsunuz. Şurada stopunuz patlasa bile siz zaten bu marjı almış oluyorsunuz. Aynısı için yukarıda da geçerli. Devam edeceğim. Devam ediyor fiyat. Tekrar burada aldım. Bir üst trade position zorladım. Stopum benim bu sefer tam bir üst trade position'da. Yani basamak, merdiven basamağı. Alt basamakta aldım, üst basamakta sattım. Hemen nasıl sol ayağımı bir üst basamağa koydum. Sağ ayağımı bir üst basamağa attım. Yani bu merdiven çıkmak gibi düşünebilirsiniz. Stopunuzu her zaman take profit aldığınız yere çekerek çok önemli bir strateji yakalamış olacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen yorumlara isteklerinizi, beğenilerinizi yapın. Bu videolar sizin için, sizin istekleriniz doğrultusunda şekilleniyor ve çekiliyor. Hepinize arkadaşlar bol kazançlar diliyorum.